Bilindiği üzere Gaziantep bölgesinde, Şanlıurfa bölgesinde yoğun miktarda Antep fıstığı yetiştiriciliği yapılmakta. E, bu bölgelerimizde son süreçlerde ciddi sararmalar var. Antep fıstığı arazilerinde bazı yerlerde bölgesel, bazı yerlerde tekleme ağaçlar sararmakta. E, çiftçilerimiz bazı bölgeler bu konuyla yeni tanıştı. Yeni tanıştığı için e, teknik bilgiye sahip değiller. E, biz o konuda çiftçilerimizi bilgilendirmek istiyoruz. E, Antep fıstığında sararmalar şu anda özellikle kıraç arazilerimizde, beyaz arazilerimizde daha fazla. Ee, kırmızı arazilerimizde ise, kırmızı topraklı arazilerimizde ise beyaz arazilerimize nazaran daha az. Bunun sebebi beyaz topraklarımızda kireç tabakası çok yoğundur. Demir elementi çok düşüktür. Antep fıstığındaki bu sararmalar e, yeni tanışan çiftçilerimiz korkabilir. Fakat bazı bölgelerimizde biz senelerdir bununla mücadele yapıyoruz. Biz bu sebebi neye bağlıyoruz? Ee, geçen sene yüksek miktarda bir verim aldık. Ayrıca iki sene güzel yağışlarımız oldu. Fakat bu sene kurak geçti. Geçen senenin yüksek verimi Antep fıstığını yordu. Yorması sonucunda da Antep fıstığının en çok sevdiği elementlerden biri olan demir elementi kendini noksanlık olarak bugün gün yüzüne çıkardı. Çiftçilerimiz e, kesinlikle ağaçları senelerdir bu tarz olan arazilerde ağaçlar kurumadı. Kurumasından korkmasınlar. Fakat e, böyle olan arazilerde demir elementi de, e, dediğimiz elementlerle takviyede bulunsunlar. Bölgemiz çok kireçli olduğu için biz çiftçilerimize demir sülfat yerine E D D H şelatlı demir dediğimiz ürünlerle, hümik fülvik asitlerle besleme yaparak, sulama yaparak bu ağaçlarımızı besleyebilirler, düzeltebilirler. Kesinlikle bu korkulacak bir durum değil. Ağaçlar zarar görmüş olabilir fakat ağacın kurumasına yönelik korkulacak bir sebep yok. Çiftçilerimiz ee, bölgede e, aşırı derecede aşırı derecede artık fıstık yetiştiriciliği yapılıyor. Çiftçilerimiz tamamen Antep fıstığına yönlenmiş durumda. E, çiftçilerimiz kireçli topraklarda kesinlikle eski usul demir sülfat yerine çiftçimizin kan ilacı dediği E D D H şelatlı demiri kullansınlar. Arazilerinin düzeldiğini göreceklerdir. Bütün çiftçilerimize bol bereketli bir yıl diliyorum. Kesinlikle çiftçilerimiz şunu unutmasınlar. Tarım entegre bir sistemdir. Sadece demir eksikliğine bağlanmamak lazımdır. Bölgemizdeki yaş son yılda yaşanan kuraklık, geçen senenin çok yüksek verimi, fıstık ilk açtığı zaman yaşanan soğukluk, haşerat faaliyeti, bunların hepsi E, izole bir sistemdir, birbirini kapsamaktadır, birbirini tetiklemektedir. Bugün gün sonunda biz demir eksikliği olarak görüyoruz. Kesinlikle çiftçilerimiz mücadele yapsınlar. Bu şekilde çanak açarak suyla birlikte hümik fulvik asit ve E D D H şelatlı demiri uyguladıkları zaman başarı kat edeceklerdir. Şu anda Antep fıstığı arazilerinde e, karagöz noksanlığı görülmekte. Antep fıstığı bitkisi önümüzdeki senenin ürününü üzerinde karagöz olarak bize gösterir. Fakat fıstık ilk açtığı zaman uzun süreli yaşanan soğukluk fıstığın çalışmasını etkiledi. Fıstık çalışma yerine çatal yaptı. Şurada gördüğünüz üzere sürgün çalışma, çalışma yapması gerekirken fıstık buralardan çatal yapmış. Ve bunun sonucunda karagöz doğurmamış. Yani şu anda Antep fıstığı kesinlikle seneye ciddi bir ürün yok, ciddi bir mahsul yok. Karagöz çok az. Ee, özellikle Antep fıstığı tutan bahçelerde karagöz var. E, fıstık tutan, ağaçta tutulan karagözde maalesef Haziran ayından itibaren fıstık iç dolumuna başladığı zaman döküm olarak kendini gösterecektir. Maalesef çiftçilerimizin seneye ürünü yok. Fıstıkta rekolte şimdiden bir şey söylemek erken. Fakat fıstıkta önümüzdeki senenin iki bin yirmi ikinin rekoltesi çok düşük durumda. Bu senede ortalama yüzde yirmi bandında bir rekolte var ama daha önemlisi seneye Antep'te fıstık yok.